Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı az bulutlu geçecek. Isparta merkezde gündüz otuz üç derece, gece on dokuz derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz otuz bir, gece on altı derece. Atabey gündüz otuz üç, gece yirmi derece. Eğirdir gündüz otuz iki, gece on yedi derece. Gelendost gündüz otuz iki, gece yirmi derece. Gönen gündüz otuz dört, gece on beş derece. Keçiborlu gündüz otuz iki, gece yirmi derece. Senirkent gündüz otuz üç, gece on yedi derece. Sütçüler gündüz otuz bir, gece yirmi bir derece. Şarkikaraağaç gündüz otuz üç, gece on beş derece. Uluborlu gündüz otuz iki, gece on altı derece. Yalvaç gündüz otuz üç, gece on dokuz derece. Yenişarbademli gündüz otuz iki, gece on dört derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.